Spor Toto Süper Lig'in on altıncı haftasında Vodafone Park'ta Beşiktaş'ın konuğu Adana Demirspor arkadaşlar. YouTube kanalımız Sanal Spiker'den hepinize selamlar. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yine yepyeni bir simülasyon videosuyla karşınızdayız. Şenol Güneş'in takımı Beşiktaş, Montella'nın takımı Adana Demirspor'u konuk ediyor. Bu maçın skor tahminlerini, bu maç hakkındaki düşüncelerinizi bu videonun altına yazıyorsunuz arkadaşlar. Ben de hepinizin yorumlarına cevap vereceğim ve kalp bırakacağım. Bu maçın canlı anlatımı da yirmi dokuz Aralık Perşembe günü akşam saat yirmi sıfır sıfırda YouTube'da Sanal Spiker kanalımızda olacak. Canlı anlatımımıza da katılmanız için abone olup tüm bildirimleri açmayı unutmamanız gerekiyor arkadaşlar. Evet, bakalım bu kritik maçta neler olacak? Zorlu bir maç. İki takımın da etkili oyuncuları var. İki takım da etkili ayaklara sahip. Şenol Güneş takıma neler kazandıracak bakalım. <clears throat> Evet. Beşiktaşlı taraftarlar stadı tıklım tıklım doldurmuş durumda. Beşiktaş'ta Şenol Güneş'in ilk on biri görüntüye geliyor. Mert Rozier, Tayyip Talha, Romain Seyss, Tayfur Bingöl defans dörtlüsü. Hemen önlerinde orta sahada Gedson Fernandes, Dele Alli, Josef de Souza. En uçta da Redmond, Weghorst ve N'Koudou görev yapacak Beşiktaş'ta. Adana Demirspor'da kalede Ertaç, Svensson, Samet Akaydın, Rakitski, Rodriguez defans dörtlüsü önlerinde. Stambouli, Ndiaye, Belhanda, sağda Emre Akbaba, solda Onyekuru. En uçta da Gulbrandsen şeklinde sahada olacak konuk ekip. Evet, iki takıma da başarılar diliyoruz. Hak eden kazansın bakalım. Weghorst, Redmond, Rozier taşıyor ileriye doğru Valentin Rozier. Sağ taç çizgisinde geriye doğru döndü. Fernandez, Dele Alli bıraktı. Şimdi Josef de Souza, N'Koudou ceza alanı içi gol pozisyonu. Ortaya doğru Dele Alli. Beşiktaş bir sıfır öne geçiyor. İşte o gol sevinci Dele Alli Beşiktaş'ı bir sıfır öne geçiriyor. O klasikleşmiş gol sevinci Dele Alli'nin. Vodafone Park'ta Beşiktaş bir, Adana Demirspor sıfır. Dele Alli. İşte gol sevinci.
Beşiktaş'ın golü ve otuz altı numara Dele Alli.
Stambouli. Gulbrandsen sağ tarafa doğru gönderiyor. Emre Akbaba topu aldı. Verdi pasını Gulbrandsen. Belhanda dışarıya. Belhanda. Younes Belhanda vuruyor. Dışarıya gitti top. Emre Akbaba. Svensson. Svensson ceza alanına girdi orta. Gol pozisyonu ve gol. Belhanda. Az önce denemişti, olmamıştı. Bu kez top ağlara gidiyor. Vodafone Park'ta karşılıklı goller var. Beşiktaş bir, Adana Demirspor bir. Younes Belhanda'nın golü. bir bir. Gollerle başladı maç.
Konuk takımın golü ve on numara Younes Belhanda.
Gulbrandsen girdi araya. Belhanda. Rakip yarı alan ortasında topu aldı, verdi pasını. Top kaybı. Delali bıraktı Weghorst. Şimdi sağ tarafa geçmiyor. Rodriguez araya girdi. Gulbrandsen bıraktı Ndiaye. Emre Akbaba. Ndiaye, Belhanda. Ndiaye karşı karşıya vuruyor ve gol! Vodafone Park'ta şok var. Adana Demirspor bir anda öne geçti, iki bir. Badu Ndiaye, eski Galatasaraylılar Beşiktaş'ın başına bela oldu bugün. Şu dakikaya kadar Belhanda ve Ndiaye'nin golleri. iki bire geliyor durum. Beşiktaş bir, Adana Demirspor iki. Gol yağmuru devam edecek gibi gözüküyor. Pası Romain Saiss, N'Koudou, Joseph. Şimdi pas Dele Alli. N'Koudou bıraktı. Weghorst ceza alanı içi çaprazda. Weghorst döndü geriye doğru, Svensson kafayla uzaklaştırıyor. Atak devam edecek Tayfur. Bıraktı Weghorst. Şimdi Joseph bıraktı. Dele Alli vuruyor, Ertaç. Dele Alli kaleyi yokladı. Kaleci Ertaç kornere çeldi. Köşe vuruşu kullanacak Beşiktaş. Dele Alli. Gedson Fernandes. Şimdi Weghorst pas hatası. Svensson. Stambouli. Gulbrandsen'den Badu'nun önüne. Badu Ndiaye orta gol pozisyonu. Bir vuruşta üç oldu Adana Demirspor. Vodafone Park'ta şok var.
otuz ikinci dakika. Beşiktaş bir sıfır öne geçti ama akabinde gelen Adana Demirspor'un golleri. üç bir Gulbrandsen. Şok var Vodafone Park'ta.
Konuk takımın golü ve yirmi dört numara Fredrik Gulbrandsen.
Rodriguez top aldı Adana Demirspor hata. Müthiş bir pas savunmanın arkasına. Gulbrandsen karşı karşıya. Bir vuruş daha kaleci Mert. Beşiktaş savunması bugün gerçekten çok büyük alarm veriyor. Adana Demirspor üç tane gol attı ve yüklenmeye devam ediyor Beşiktaş'ın kalesine. Dadan sol kanada Onyekuru, Rodriguez, Onyekuru, Belhanda bıraktı Ndiaye. Tekrar Belhanda, Ndiaye, kaleci Mert. Ndiaye ile etkili geldi ilk yarının son saniyelerinde. Adana Demirspor Mert kornere çeldi. Köşe vuruşu kullanacak Adana Demirspor. Orta ceza alanına doğru. Gol pozisyonu olabilir. Tayyip Talha uzaklaştırdı. İlk yarı bitti. Bakalım ikinci kırk beş dakikada neler olacak? İlk yarıda şok var Beşiktaş'ta. Mutlaka ikinci yarıda gol lazım Beşiktaş'a. Rozier. Rozier top aldı. Şimdi Delali. Sol kanatta bir boşluk var. N'Koudou ceza alanı içi. Gol pozisyonu. Fernandez vuruyor. Ertaç. Kornere çeldi Ertaç Özbir. Tayfur yine girdi araya. Tayyip Talha Sanuç. Rozier'den Delali. Fernandez. Wout Weghorst. Weghorst savunmanın arkasına Redmond'a doğru. Redmond orta. Ve karşılaşmanın hakemi penaltı noktasını gösteriyor. Rodriguez ceza alanı içerisinde topa elle müdahale etti burada. Yapılan ortada. Evet, el açık bir şekilde karşılaşmanın hakemi penaltı noktasını gösterdi. Beşiktaş için farkı bire indirme şansı. Weghorst topun başında. Weghorst geliyor. Vuruyor ve top ağlarda gol. Beşiktaş ölü toprağını şimdi üstünden attı. Wout Weghorst'un attığı golle fark bire indi Vodafone Park'ta. Şimdi takım biraz daha toparlanacaktır bu moralle. Bakalım beraberliği de yakalayabilecek mi? Weghorst topu ağlara gönderiyor. Durum üç ikiye geliyor Vodafone Park'ta.
Beşiktaş iki, Adana Demirspor üç.
Beşiktaş'ın golü ve dokuz numara Wout Weghorst.
Delali. Gedson Fernandes. Salih Uçan. Redmond. Beşiktaş beraberlik arıyor. Redmond. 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 Samet'ten döndü. Şimdi Tayfur. Dele Alli bıraktı. Weghorst. Gol pozisyonu ve gol. Tayfur Bingöl üç üç. Beşiktaş kendine geldi ikinci yarıda. yetmiş beşinci dakika. Tayfur Bingöl'ün attığı golle skorda şimdi denge var. Beşiktaş üç, Adana Demirspor üç. Skorda denge var.
Beşiktaş'ın golü ve yetmiş beş numara Tayfur Bingöl.
Tayyip Talha. İstanbul'u girdi araya. Şimdi Dokovic. Orta içeriye doğru. Romain Saiss kafayla karşıladı. Atak devam ediyor. Onyekuru vuruyor. Kaleci Mert. Onyekuru. Kaleyi yokladı. Svensson. Ve karşılaşma sona eriyor. Vodafone Park'ta üç üçlük beraberlik var. Spor Toto Süper Lig'in on altıncı haftasında Beşiktaş kendi evinde üç bir geriye düştüğü maçta skoru üç üçe getirmeyi başardı. Ve karşılaşmadan iki takım da birer puanla ayrılıyor. Arkadaşlar biz de simülasyon videomuzun burada sonuna gelelim. Bu maçın canlı anlatımı yirmi dokuz Aralık Perşembe günü akşam saat sekizde YouTube'daki Sanal Spiker kanalımızda olacak. Videoyu da beğendiyseniz lütfen aşağıdan beğen butonuna basıp kanalımıza hala abone değilseniz aşağıdan abone olup tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.